Sayın Valim, Sayın Denizli Kulüp Başkanım, Denizli'mizin çok değerli kamu kurumlarında, sivil toplum kuruluşlarında, yönetimlerde görev yapan değerli hazır, Denizlispor'umuzun kıymetli delegeleri ve kıymetli seyirciler, değerli dostlarımız, değerli basın, tarihi bir süreçten geçmekte olduğumuz bu dönemde böyle bir kongrenin düzenlenmesi hakikaten Denizli'miz açısından ve Denizlispor açımız, Denizlispor açısından da çok önemli bir sürecin başlangıcı olarak görüyorum. Bu vesileyle bu toplantının hayırlara vesile olmasını diliyorum. Denizlispor bin dokuz yüz altmış altı yılında kuruldu. Uzun yıllardır Denizli futbolun içerisinde, Denizlispor'un içerisinde futbol adamı, spor adamı olarak da görev yapmaktayım. Ümit ediyoruz ki bu önümüzdeki süreçte çok değerli Denizli'deki futbol ailesinin katkılarıyla güzel sonuçlara gidecek bir ortama ulaşacağız. Heyecanla takip ediyoruz. Sayın Valimiz burada teşrif ettiler. Huzurlarınızda Sayın Valimize ayrıca teşekkürümü ifade etmek istiyorum. Bir Denizlispor taraftarı olarak yıllardır Denizlispor'un genel kurullarını takip ediyoruz. Hemen bütün genel kurullarda bulunduk. Böyle bir ortamda ilk defa bir Sayın Valimize teşrif ederek bizlere güç vermesi hakikaten çok büyük önem arz etmektedir. Diğer taraftan Sayın Valimizin yanı sıra Büyükşehir Belediye Başkanımızın da hakikaten Denizlispor'a, Denizli'deki sporun tümüne yaptığı katkılarla beraber futbola katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Yeni katılımlarla beraber Denizlispor'un bu heyecan ortamından başarıyla çıkacağımıza inanıyorum. Ticaret Odası Başkanımızı burada bu ortamda görmekten, Denizli'nin ticari planlamasının, düzenlemesinin arasında bir de Denizlispor'a katkılarının olacağı ümidiyle burada onu da görmekten çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Çok değerli Mustafa Baysal Başkanım orada. Denizlispor'un tarihi başarısının altında imzası olan çok kıymetli başkanımız burada. Hakikaten zor dönemlerden sonra UEFA Kupası'na çeyrek finale kadar giden bir takımımız oldu. Bu süreçte hizmette katkı veren Sayın Mustafa Yüksek Başkanımız burada. Hayatta olanları da hepsini sayabiliriz ama hayatta olmayanları da rahmetle anıyoruz. Hepsine saygılarımız sonsuz. Bu vesileyle kongrenin hayırlara vesile olmasını diliyorum, saygılar sunuyorum.
Gençlik ve Spor İl Müdürü.